Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. doksan dokuz Bitcoins'e hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bu videoda Best Wallet'ı inceliyoruz çünkü Best Wallet'ın token satışı yirmi sekiz Kasım'da sona eriyor gözüküyor. Şimdi bu etkili bir şekilde bir cüzdan platformunun token'ı olarak düşünülebilir biliyorsunuz. Tıpkı kendi büyük token'ine veya Crow kripto borsasının yerel token'ine sahip olan Cronos platformu gibi. Best Token da benzer bir yapıda olabilir. Ancak buradaki E V M cüzdanı yani E R C yirmi gözetimsiz non-custodial cüzdan olan Best Wallet için geçerli olabilir ki bu da oldukça hoş bir detay. O yüzden bazı özelliklerinin üzerinden geçmek ve biraz bunun hakkında konuşmak istedik çünkü ne dersiniz, bu bir sonraki Dash tarzı ödeme sistemi gibi bir şey olabilir mi? Onun da kendi cüzdanı vardı biliyorsunuz ve şu sıralar gizlilik ve anonimlik konuları gerçekten de oldukça ilgi görüyor gibi. Bu insanların araştırdığı bir konu. İşte karşımızda. Eğer işin cüzdan tarafına bakıyorsanız bağlantı aşağıda. İndirmek isterseniz görünüşe göre tamamen ücretsiz. Burada kullanışlı bir kripto ve Bitcoin cüzdanı şeklinde bir ibare olabilir. Binance, Bitcoin ve diğer coinleri bu özel cüzdanla burada destekliyor. Çoklu zincir, çoklu cüzdan, gözetimsiz. Ve biliyorsunuz bu cüzdan oldukça kullanışlı olabilir çünkü bir iOS ürünü gibi adeta. Sanki Apple tasarlamış gibi bir hissi size de öyle gelmiyor mu? Görünümü hoş. Gönderme, saklama, satın alma, takas etme, tüm bu işlemleri yapabilirsiniz. Tüm bunları cüzdanın içinden sadece bir tuşa basarak yapabiliyor olmanız gerçekten de görmek için oldukça harika. Destek ve büyüme gördüğünüz gibi Tyler Hill, Austin Hilton gibi piyasadaki birçok tanınmış isim ve DeFi Gateway gibi ekipler tarafından da destekleniyor gibi gözüküyor. Yani kripto alanındaki önemli kanaat önderlerinden güzel bir miktarda destek alıyor ve umarım biliyorsunuz bu burada gördüğümüz daha iyi seçeneklerden biri olabilir. Çünkü oldukça fazla sayıda kullanıcı bunu indirip kullanıyor olabilir ve aydan aya büyümeye devam ediyor. Yani insanların belki kaybetmesine veya yüzde onluk, yüzde ellilik düşüşler ya da bunun gibi dikkat çekici düşüşler görmesine yol açan bir token piyasaya sürerek böylesine büyük bir kitleyi veya takipçi grubunu hayal kırıklığına uğratmak istemeyebilirler. Gerçekten de bu coin'in bir yükseliş yakalayabileceğini görebileceğimizi umuyorum. Şimdi unutmayın, bu bir finansal tavsiye değildir. Kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazlasını riske atmamanızda fayda var. Geleceği bilemeyiz ama şu an için durum oldukça ilginç görünüyor. Burada görebilirsiniz yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş Best Token satışının nihayet sona ereceği tarihtir. Şurada Best Crypto'yu görebiliyoruz. Geriye on yedi gün yirmi saat kaldığı belirtiliyor. Bu coin'i edinmek için son fırsatlardan biri olabilir. on altı virgül dokuz milyon dolar topladılar. Bir Best'in değeri sıfır nokta sıfır iki beş dokuz iki beş dolar olarak görünüyor. Web sitesindeyken aşağıda biraz araştırma yapabilirsiniz. Kripto ile satın ala butonuna tıklayabilirsiniz ve burada coin'den bir miktar elde etmek için MetaMask, Wallet Connect veya Base Wallet gibi farklı cüzdanları kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda Best Coin almak için basitçe Ethereum veya Tether'ı doğrudan transfer edebilir veya dönüştürebilirsiniz. Token avantajları ve tokenomik, peki token avantajları neler mi? Yeni projelere erken erişim, azaltılmış işlem ücretleri, Daha yüksek staking ödülleri, topluluk yönetişimi gibi tüm bu ilgi çekici avantajları elde edebileceğiniz belirtiliyor. Çoklu zincir cüzdan, zincirler arası takaslar, gelişmiş güvenlik özellikleri olabilir. Yani temel olarak token alarak cüzdanın gelecekte başarılı olabileceği ve iyi performans gösterebileceği yönündeki düşüncenizi desteklemiş olabilirsiniz. Best'in tokenomik yapısı burada on milyarlık bir arza sahip gözüküyor. Yani bunun maksimum arz olduğunu görebilirsiniz ve bu da coinlerin tahsis edileceği dağılımı gösteriyor olabilir. Başka nelere göz atabiliriz? Best Wallet ve MetaMask karşılaştırmaları var. Bunu hızlıca yapabiliriz. Elbette MetaMask, kripto alanındaki en popüler cüzdanlardan biri olabilir ve burada yan yana bir karşılaştırmaya göz atacağız. En iyi cüzdan binin üzerinde kriptoyu destekliyor. MetaMask, Ethereum ve E V M uyumlu ağlardaki tüm kriptoları destekliyor olabilir. Desteklenen coinler ve ağlar konusunda burada kazanan Best Wallet olarak görünüyor. Güvenlik, Best Wallet, iki faktörlü kimlik doğrulama, biyometrik veriler ve şifrelenmiş bulut yedekleme özellikleri olabilir. MetaMask, PIN şifreleri, donanım cüzdan desteği ve Blockaid aracılığıyla güvenlik uyarıları sunabilir. Uyumluluk, MetaMask tarayıcı eklentisi erişilebilirliği nedeniyle bu kategoride kazanıyor. Oysa Best Wallet şu an için sadece mobil cihazlarla sınırlı. Temel özellikler takas, yatırma, gönderme. Bu konuda durum berabere görünüyor. Cüzdan içi alım satım için kazanan Best Wallet gibi gözüküyor. DApp entegrasyonu için MetaMask, ücretler için Best Wallet olabilir. Yani buradaki genel sonuç Best Wallet on üzerinden dokuz, MetaMask on üzerinden altı almış görünüyor. Elbette bu tamamen bu makaleyi yazan kişinin öznel görüşü olabilir. Ama biz şahsen her iki cüzdanın da harika seçenekler olabileceğini düşünüyoruz ve neyse isterseniz ikisini de kullanmanızda bir sakınca olmayabilir. Sadece bir tane kullanmak gibi bir zorunluluk olmayabilir. İstediğiniz kadarını kullanabilirsiniz. Evet, yani özetle burada hızlı bir güncelleme yapalım dedik. Geriye on yedi gün kalmış görünüyor. Umarız bu hareket eden ve güzel bir yükseliş yakalayan büyük projelerden biri olabilir. Ve eğer piyasanın daha sonra özellikle Kasım sonu civarında yukarı doğru hareket ettiğini görürsek bu çok iyi bir zamanlama olabilir. Bu doksan dokuz Bitcoins videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Çok yakında görüşürüz ve bu cüzdan hakkında ne düşündüğünüzü bize bildirin. Unutmayın, indirmesi ücretsiz olabilir. Bu yüzden aşağıdan göz atabilir ve bugün telefonunuzda kullanmaya başlayabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.